Biraz zaman. Yarım kaldığımı düşünmüştüm. Başlayan hiçbir şey olmamış. Freni patlamış kamyon gibi çarptım o an. Ve kararımdı görmezden gelmek. Gelemedim. O an çarptı ruhum duvara. Hissizlik halinde yaşıyorum bulutlarda. Özlem duymuyorum. E, öfkem de yok kimselere. Pişmanlığım belki bir nebze. Ona da pişmanlık denmez. Dünya yerine koymak saçmalıkmış. Bilemedim. Bundan o bir nebze sanırım. Arzularım kayıp mesela. Kimseyi arzulamayacak kadar nettim bu aralar. Sessizliğim. O olması gerektiği gibi. Suskun. Sakin. Biraz utancım var gibi. O neden hiç bilemiyorum. Çıplak kalmak gibi bir utanç. Neşemi dövdü biri sanırım. Ee, biraz zaman. Her şey geçecek. Karanlık gecenin sabahı vardır. Ve sen belki de şimdi sabahına kavuştun, dedi kendim. Şimdi dizgin bir suyu izler gibi gözlerim yarı huzurlu ama kafesinden kurtulmuş kuş kadar özgür ruhum. Biraz zaman.